İstanbul Bağcılar Belediyesi kardeş şehir ilan ettikleri Almanya'nın Hamm Belediyesi'ni ziyarete gitti. Hamm Belediyesi de Ramazan ayı olması nedeniyle Bağcılar Belediyesi heyeti ve bölgede yaşayan Türklere iftar verdi. Bağcılar Belediyesi daha önce kendilerini kardeş şehir ilan eden ve ilçe merkezine şehirlerin simgesi fil heykeli yaptıran Almanya'nın Hamm Belediyesi'ne nezaket ziyaretinde bulundu. Heyet ilk olarak Hamm Belediye binasını ziyaret etti. Hamm Belediye Başkanı Thomas Hans-Tiger Petermann, Bağcılar Belediye Başkanı Lokman Çağırıcı ve İstanbul Milletvekili Feyzullah Kıyıklık'a plaket verdi. Heyet daha sonra Hamm Belediye Başkanı'nın kendi onurlarına verdiği iftar yemeğine katıldı. İftar yemeğine gurbetçi vatandaşların ilgisi de yoğundu.
5 yıl önce bir gün bir iftar daveti aldım ve bizzat Sayın Petermann, Hamm Belediye Başkanı iftar programına davet ediyoruz deyince duygulandım.
Yapılan iftarın ve konuşmaların ardından gurbetçilerle sohbet etme fırsatı bulan heyet, gurbetçilerin sorularını dinledi. Hamm Belediye Başkanı da iftarda yaptığı konuşmada Türkler ve Bağcılar Belediyesi ile yakın ilişkide bulunmaktan son derece memnun olduğunu söyledi.